Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'dan yepyeni haberler getirmeye devam ediyoruz. Afra Saraçoğlu'nun saçları peruk çıktı arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisi yurt dışında son yılın en çok satışını yapan dizilerinin başında geliyor. 3. sezon çekimleri bugün başlayan dizide en çok Afra Saraçoğlu'nun kısa saçları dikkat çekti. Güzel oyuncunun saçlarını kestirdiği sanıldı. Ancak Afra Saraçoğlu'nun yüzü olduğu şampuan markasıyla anlaşması devam ettiği için saçlarını kestiremediği, başarılı bir perukla kısaltılmış gibi gösterildiği öğrenildi. 74. bölümü 2 yıllık zaman atlaması ile başlayacak olan dizide hastalığı yenen ve iyileşen Seyran ile Ferit'in boşanıp yeni hayatlar yaşadığına seyirci tanıklık edecek. Peki büyük aşk küllenmiş midir yoksa küllerinden yeniden doğmayı mı bekliyordur? Tabii ki tüm bunların hepsi 13 Eylül'de.